Herkese merhabalar. Bugün ana renkler ve ara renkleri uygulamalı şekilde öğreneceğiz. Yani renk skalası yapacağız. Herkese şimdiden kolay gelsin. Öncelikle malzemelerimiz fırçalar, boyalar ve pergel. Pergelle üç tane iç içe geçmiş çember çiziyoruz. bir, iki ve üçüncü çemberimizi çizdikten sonra ilk rengimiz olan sarı rengimize geçiyoruz. Sarı rengimizi zemine döktükten sonra fırçayla hafif bir şekilde alıyoruz ve çemberin dışta kalan bir bölgesini taşırmayacak şekilde sarı rengine boyuyoruz. Sarı rengini boyadıktan sonra ikinci rengimiz olan kırmızı rengine geçiyoruz. Kırmızı rengini ise kullanacağımız kadarıyla zemine döküyoruz ve ardından aynı şekilde fırçayla hafif bir şekilde alıyoruz. Onu da sarı renkte yaptığımız gibi çemberin dışta kalan bir bölgesini taşırmayacak şekilde kırmızı renkle boyuyoruz. Sarı rengimizi boyadık, kırmızı rengimizi de boyadık ve ardından sıradaki renk ise mavi renk. Mavi rengimizi ise zemine döküyoruz. Ardından fırçayla hafif bir şekilde alıyoruz. Dışta kalan son bölgeyi de mavi renkle boyuyoruz. Ve böylelikle ana renklerimiz tamamlanmış oluyor. Ve ara renklere geçiyoruz. Ara renklerde ise öncelikle sarı ve kırmızı rengini karıştırıp turuncu rengini bulmaya çalışacağız. Sarı rengin içine hafif bir kırmızı renk katarak turuncu rengini bulmaya çalışacağız. İyice karıştırdıktan sonra turuncu rengini bulmaya çalışacağız. Ve bu şekilde turuncu rengini bulduktan sonra sarı ve kırmızı rengin arasına turuncu rengi taşırmayacak şekilde sürüyoruz. İşlemi tamamladıktan sonra sıradaki ara rengimize geçiyoruz. Sıradaki ara rengimiz ise kırmızı ve mavi renkten oluşan mor rengimiz. Mavi rengimizi hafifçe alıyoruz ve farklı bir yere sürüyoruz. Ardından kırmızı renkten hafif bir boya alıp mavi rengin içine katıyoruz. Ardından mor rengimizi buluyoruz.
Mor rengi bulduktan sonra kırmızı ve mavi rengin tam ortasında bulunan kısmı mor renk ile güzel bir şekilde boyuyoruz. Boyama işlemi bittikten sonra son ara rengimiz olan sarı ve mavi rengi karıştırıp yeşil rengi buluyoruz. Mavi rengi sarı renge katarak yeşil rengi bulduktan sonra sarı ve mavinin arasında bulunan küçük bölgeye de yeşil rengimizi sürüyoruz. Taşırmayacak şekilde. Yeşil rengimizi sürdükten sonra renk skalasımızın sonuna doğru gelmiş oluyoruz. İyice sürdükten sonra renk skalasımızın ana renkleri ve ara renkleri tamamlanmış oluyor. Ve son olarak tüm renklerin karışımı olarak siyah rengini kullanıyoruz. Tüm renkleri karıştırdıktan sonra siyah renk elde ediliyor. Biz siyah rengi direkt alıp üçünün de kesiştiği bölgeye güzel bir şekilde sürüyoruz. Taşırmayacak şekilde işlemi tamamlıyoruz. Ve siyah rengimizi de sürmüş olduk. Ve bu şekilde renk skalasımız tamamlanmış oldu. Ben Ünal Soyugüzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.